Merhaba sevgili Kova ve yükselen burcu Kova olanlar. iki bin yirmi altı yılına birlikte bir bakış yaptığımızda bu yıl sizin için hem hareketli hem de kaderinizi hızlandıran bir yıl. Bu yıl burcunuzda bir güneş tutulması gerçekleşecek. Ee, gökyüzü sizi sahneye davet ediyor aslında ama önce ben demeyi öğrenmeniz gerekiyor. Önce Jüpiter'le başlayalım. iki bin yirmi beş ortasından beri etkisini aldığınız Jüpiter otuz Haziran iki bin yirmi altı yılına kadar iş hayatınızı, günlük düzeninizi, sağlığınızı, çalışmak, üretmek, düzen kurmak, sizi mutlu eden bir takım olaylar yaşatmış olabilir, farkındalıklar yaşatmış olabilir. Ve otuz Haziran'a kadar bu alanlarda dengede kalmanız oldukça önemli olacak. otuz Haziran'dan sonra Jüpiter Aslan Burcu'na geçecek. Bunun anlamı Jüpiter tam karşınızdan size bakış atmaya başlayacak. Bu çok önemli bir dönem olacak sizler için. Çünkü hayatınızın rengi değişecek. Evlilikler, İlişkiler, ortaklıklar ön plana çıkacak. Yeni bir ilişki başlayabilir. Mevcut bir ilişki bir üst seviyeye taşınabilir. Mevcut ilişkinizdeki kişiyi gerçekten olduğu gibi onun içini görmeye başlayabilirsiniz. Evlilik teklifleri, söz, nişan, ortaklıklar, hukuki konular hepsi destekleniyor sizin için. Yılın ikinci yarısında daha çok aranabilir, daha çok görünebilir olabilirsiniz. Burada çok önemli bir eşik var. Hmm, sevgili kovalar, bu tarihi lütfen not edin. yirmi yedi Temmuz bu tarihten sonra Kuzey Ay düğümü Kova burcuna geçiş yapacak. Eğer Kova burcunun sıfır, bir, iki, üç, dört, beş derecelerinde bir gezegeniniz var ise ilk etkiyi sizler alacaksınız. Bir buçuk yıl boyunca tutulmalar Kova akslan, aksında çalışmaya başlayacak. Yani artık başkaları ne istiyor değil, ben ne istiyorum, ben kimim sorusu çok daha önemli hale gelecek. İlişkiler artık sizin için kendinize yatırım yaptığınız, kendi içsel çocuğunuzu, kendi içsel potansiyellerinizi keşfedeceğiniz, daha farklı bir bakış açısı kazanacağınız bir yapıya dönüşmeye başlayacak. on dört Şubat iki bin yirmi altının da Satürn'ün Koç burcuna geçmesiyle iki yıl boyunca önünüzdeki yakın çevre, akrabalar, kardeşler, komşular, iletişim alanındaki sorumluluklarınız artacak. Bazı insanlarla mesafe koyma eğiliminde bulunabilirsiniz. Bazı ilişkilerinizin gerçekten var olup olmadığını sorgulayabilirsiniz. Dikkat edilmesi gereken tarihler Kova burçları için on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi Şubat, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi Nisan tarihlerinde kendilerine uzun yıllardır koydukları blokajlar, gecikmeler, kendileriyle kuramadıkları iletişimlerin ayyuka çıktığı bir dönem olacak aslında. Tutulmalara baktığımızda ise üç Mart tutulması parayla ilgili konuları ön plana geçecek. Ödeme dengesi, kredi, vergi, faiz konuları yeniden gündeme gelir. on yedi Şubat'taki güneş tutulması, bu tutulma hızlı gelişmeler getirecektir onlar için. Ev, aile, yerleşim, kişisel kararlar özellikle yükselen kovalar için çok belirgin olacaktır. on iki Ağustos'taki Aslan Burcu'nda gerçekleşecek olan tutulma ilişkilerde çok büyük kararları getirecek.
Hiç mümkün olmadığını düşündüğünüz bir ilişkide aniden evlilik kararı alabilirsiniz. Aniden ayrılık kararı alabilirsiniz. Ortaklıklar kurma ya da bitirme konuları olacak. yirmi sekiz Ağustos'taki tutulma ise bir takım parasal hareketler yatırabilir. Kendi öz değerinizle ilgili büyük bir çöküş yaşayabilirsiniz. Elinize para geçebilir ama aynı hızla çıkabilir. Bu yüzden Mayıs ve Ağustos aylarında özellikle kendi içsel özdeğer duygunuza ve parasal olaylarınıza çok dikkat edin. iki Ekim'de Venüs kariyer alanınıza geçecek. iki Ekim on dört Kasım arası kariyerleriyle ilgili büyük kararlar, zorlanmalar yaşayabilirler. Ama ben ruhsal anlamda şunu özellikle vurgulamak istiyorum. iki Ekim'de başlayan Venüs'ün retrosu Akrep Burcu'nda ve on dört Kasım'a kadar geçecek olan bu süreçte Kova burçlarının çok derinlere inmeleri gereken bir süreç olacak. Umarım ondan öncesine inmiş olurlar. Çünkü inmediklerinde hayatın getireceği kurgular onlar için oldukça derin, ıssız, bilmedikleri tünellere sokacağı bir şey yaşayacaklardır. Umarım Ekim'e kadar kendi içlerindeki bu süreci yaşamış ve tamamlamış ve görmüş olabilirler. Çünkü gökyüzü onlardan içlerindeki o karanlık dehlizlere ışık tutmasını isteyecek ve bu süreci kendi başlarına yapmamışlarsa tutulmalar ve Venüs'ün retrosu ile beraber o kuyuya düşeceklerdir, ışıksız düşeceklerdir, el yordamıyla çıkmayı öğreneceklerdir. iki bin yirmi altı yılının özellikle ikinci yarısından sonra, Temmuz'dan sonra sizler için yapacağınız her şeyde, göreceğiniz her gözde, duyacağınız her sözde kendi değer duygunuzu, gerçekten kim olup olmadığınızın çok farkında olarak adımlar atmanız gereken günler gelecek sevgili Kova burçları. yirmi dört Nisan'da aşk hayatlarında büyük bir atılım olacak. Onlar için güzel gelişmeler olacak. on dokuz Mayıs ve sonrası sağlık kontrolleri için özellikle dikkat çekici bir gökyüzü var. Özetle sevgili kovalar için bu yıl iki bin yirmi altı yılının ilk yarısı iş, düzen kurma, kim olduğunu fark etme, içsel karanlıklarına kendi ışığını indirebilmek için müthiş potansiyeller barındırıyor. İkinci yarısı ise ilişki, ortaklıklarda büyüme zamanı, maddi kazançlarını tekrar kontrol etme zamanı ve eğer ilk yarısındaki farkındalığı yaşayamamışlarsa kendi içsel mahzenlerine atılacakları, orada kendi çıkış yollarını bulacakları el yordamıyla bir dönem. Lütfen iki bin yirmi altı yılının ilk yarısında kendi merkezinizde çok kalın. Nelerin önemli olduğunun altını vurgulayarak, o alanları büyüterek, genişleterek ve içsel ışığınızın daha çok parlayacağı eylemler, dans, müzik, doğayla yürüyüş, kendinize kalış, koşulsuz sevgiyi deneyimleyeceğiniz olayları hayatınızda çoğaltın derim. Sevgiyle kalın, güzellikle kalın, hoşça kalın.